Gel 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 gel. Yerini bilmiyoruz da. Burada çöplerin kenarında duruyor kuzum. Gel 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 gel. Hadi bismillah. Şu mübarek gecede gel de karnını doyuralım. Gel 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 gel. Böyle bir anda geldi mi? Heyecan yapıyorum. Yani bir garibin karnını doyuruyorsun. Bundan büyük sevap inşallah ne olabilir? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dağlarda yavru aramak kolay. Köylerde zor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ama ne? Bu diyalmiş. Bu mu lan? Yok. Dur hele, onun da sol ayağı ağır şeydi lan, basamıyordu. Gel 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 gel. Ha Beşiktaş, ha Delikli Taş, ne olacak? Gel. Gel. Gel bakayım. Açsın, annesin. Tamam. Ama sen nereden geldin tilki? Gel, gel. Olsun. Ne bulsak kar. Ben şey arıyorum. O da senin gibi sol arkaya ağrıyor. Heh. Heh, gel. Gel tilki. Gel.
Vallahi şu tilki iyice acıkmış. Gel gel. Gel bakayım gel. Gel seni bir seveyim gel. Gel gel. Gel. Gel lan. Gel. Gel. Gel lan gel. <laughs> Gel tilki. Tilki gel. Gel. Sen de sonradan açıldın yavrum lan. Aç gel belledik seni. Gelirler herhalde. <laughs> Gelirler herhalde dedim ya, kalmadı geldiler. Ne yapıyorsunuz? Gayet anlaşıyor musunuz? Arkadaş oldunuz mu? Hani öteler nerede? He? Nerede öteleri? He? Gezmeye mi gittiler? Abo. Gel. Gel. Sen de alıştın değil mi buraya? Bu biraz sıkıştırıyorsun ama. Dur kızım. Sıkıştırma, o da yesin. Hah. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bugün salı. Bugün kandil. Ne kadar cana ulaşırsak o kadar kar bizim için. Çeşmeleri burada. Normalde şurada kullanılmayan bir ev var da. Duymadı mı? Duymaz, duymaz. Hadi bakalım, afiyet olsun, tamam. Benim daha gideceğim çok yer var. İşte böyle ıssız bir Bağ evinde yaşıyor. Anne. Gel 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 gel. Sen nesin lan? Aman lan kedi. Oğlum kedinin ne işi var burada? Aman lan dalda da kedi var. Damda da kedi var. Bunlar kedi değil mi? Öyle kedi lan bunlar. Bunlar nasıl yaşıyor ki orada? Vallahi kedi. Bir, iki, üç. Dur. Ben mama döküyordum da ben kedileri hiç görmediydim. Pis pis pis. Ya pis pis pis. Pis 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 pis. Ya pis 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 pis. Şurada da iki tane. Gel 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 gel. Çok dokuyayım da bunlar da yesin. Gel. Gel pis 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 pis. Al iki un yiyin bunu. Gel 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 gel. İşte böyle ıssız bir yer. Ama kediler nasıl yaşıyor burada anlamadım. Üç tane. İkisi dalda, damda. Gel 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 gel. Burası böyle arkadaşlar. Issız bir bağ evi. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Anne buraya doğum yapmış ama bu kediler niye gelmiş bilmiyorum. Allah Allah. Bakışlarına bak hele. Gel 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 gel. Yavrularının yanında yatıyordur belki.